Eğimle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Konu anlatımını daha önce çekmiştik. Şimdi e, konuyla ilgili çeşitli sorular çözeceğiz. Şimdi her soruda kısa kısa hatırlatmalar yapacağız. E, eğim nedir dediğimiz zaman ilk cevap vermeniz gereken bilginiz dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Şimdi burada bir günlük hayat problemi içerisindeyiz. Merdivenin eğimi yüzde üç yüz ise diyor. yüzde üç yüzü yazıyorum. yüzde üç yüz ifadesi dikey bölü yataydan elde edilmiş. Ve bu on iki bölü dikey mesafemiz on iki, yatay mesafemiz x olduğu için on iki bölü x'e eşit. üç yüz bölü yüz aşağıdakinin üç katı olan bir ifade ya da sıfırları silersek üçün dört katı on ikidir. birin dört katı dört metre merdivenin duvara olan uzaklığıdır. A C doğru parçasının eğimini bulunuz demiş. Şimdi bu doğru parçasını bu noktalarından hareket etmiyoruz. Normalde bir çubuğun eğimini bulduğumuz zaman ya da herhangi bir doğru parçasının eğimi dediği zaman başladığı ve bittiği noktaları sayın diye söyleriz ama şu an işaretlediğim noktalar biraz sıkıntılı. Çünkü buradan aşağı indiğinizde kaç birim olduğunu net göremiyorsunuz. Bunu görebilmeniz için e, çizilmiş olan zeminde tam köşeden geçen bir yeri seçmek zorundayız. Mesela burası tam bir köşeyi belirtmiyor. Yani aşağı olan mesafemiz ne kadardır net söyleyemeyiz. Bu hizadan tam netlik ifadesi yok. bir, iki, üç, dört küsür. Küsüratın ne olduğu belirli değil. O yüzden tam köşeden geçen bir yer seçip tam köşeden geçtiği bir yer takip ediyorum bu çizgi boyunca. Gidiyoruz. Şurada bir noktamız var. Şimdi tekrar siliyorum ve yeniden gösteriyorum. Bizim bu noktalardan geçiş yerlerini incelememiz lazım. Burası tam nokta üzeri, burası tam nokta üzeri. Bu iki nokta arasında bir dik üçgen oluşturuyoruz ve eğim formülümüz dikey bölü yatay. Dikey mesafemiz üç birim, yatay mesafemiz bir, iki, üç, dört, beş birim olduğu için eğim üç bölü beştir diyoruz. Yukarıda verilen uçağın rotasının eğimi yüzde altmıştır. M L doğru parçasının uzunluğu kaç metredir diyerek söylenmiş. Eğim yüzde altmış ise bu değeri yazıyorum. Dikey bölü yatay olduğunu söylüyoruz. Dikey mesafemiz x diyerek tanımladık. Yatay mesafemiz dört bin metre. yüz ifadesinin dört bin olabilmesi için geçen değer kırk katı. O zaman altmışın da kırk katını alıp hemen yanındaki sayıyı buluyoruz. altı ve dördü çarptık yirmi dört, yanına iki sıfır attık. iki bin dört yüz metredir.
Birim karelerden oluşan şekilde A ve B noktalarının birleştiren A B doğru parçasının eğimi nedir diye sorulmuş. A noktasının tam köşede, B noktasında tam köşede olduğunu görüyoruz. Üçgen oluşturacağız. Bu çizgiyi dümdüz aşağı indirdiğimizde bir, iki, üç birim aşağıya doğru. Bu noktadan B'ye doğru gittiğimizde de şuradaki kareleri tamamlarsak dört tane de yatay çizgimiz, e, dört birimde yatay çizgisinde olduğunu görüyoruz. Eğimimiz dikey bölü yataydı. üç bölü dörtten cevap C şıkkı olacak. Yukarıdaki rampanın yatay uzunluğu değiştirilmeden yüksekliği kaç metre artırılırsa eğimi yüzde otuz iki olur. Yatay uzunluğu değiştirmiyorsak yüksekliği değiştireceğiz. Yükseklik için bilmiyoruz yeni halini deyip x yazdık. E, dikey bölü yatay ifadesinin yüzde otuz ikiye denk gelmesini istiyoruz. yüzde otuz ikiyi sadeleştirirsek dörde bölünen sayılar dörde böldük yirmi beş, dörde böldük sekiz yapıyor. yirmi beş sayısının on katı iki yüz elli, sekiz sayısının on katı yüksekliğin seksen olması gerektiğini söylüyor. Yüksekliğin seksen olması için kırk beşten seksene ne kadar artmalı diye bakıyoruz. otuz beş metre yükseklik artırılmalı. Yine benzer bir soru. Aşağıdaki bir aracın çıktığı rampa verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılırsa eğim yüzde yirmi olur. Şimdi eğimin yüzde yirmi olması için e, şu andaki eğimi bilip bilmemizin hiçbir önemi yok. Ya yükseklik değiştirilecek ya yatay uzunluk değiştirilecek. Az önceki soruda sadece yüksekliği ne yapmalıyız dediği için yatay uzunluğu sabit tutmuştuk. Ama burada bize hangisini yapmamız gerektiği söylenmediği için yüksekliği değiştirirsek yüzde yirmi eğimi nasıl sağlarız diyerek bakıyoruz. Yüksekliği e, otuzu iptal ediyorum. Buraya x yazdım. X bölü yüz yirmi yirmi bölü yüz şekline nasıl getirilebilir? Yani dikey e, bölü yatay uzunluğumuz yirmi bölü yüz olsun diyerek uğraşacağız. yirmi bölü yüz beşte bir demektir. yirmi ile sadeleştirdik. Buradaki sayı yirmi dört katıysa e, birinde yirmi dört katını alıp yüksekliği yirmi dört yapmam gerekiyor. Yüksekliğin yirmi dört metre olabilmesi için dikey uzunluk altı metre kısal-, kısaltılmalıdır, azaltılmalıdır demesi lazım. Ama dikey uzunluktaki ifadeler bu şekilde değil. O yüzden bunları eledik. İkinci alternatifimize geçiyoruz. Bu sefer e, yüksekliği sabit tutuyoruz. Yatay uzunluğu değiştiriyoruz. Dikey bölü yatay. Yatayın kaç olduğunu bilmiyorum şu an. yirmi bölü yüze denk gelsin. Yani eğimi istediğimiz hale getirelim dedik. Yine bunları sadeleştirdim. Bu sefer e, beşte bir yapmayacağım. iki bölü on diyerek yaptım. ikinin on beş katı otuz yapıyorsa onun on beş katı yüz elli yapması gerekiyor. Şu andaki e, yatay uzunluğumuz yüz yirmi idi. yüz elliye geçmesi için yatay uzunluğun otuz metre artırılması gerekiyor deyip D şıkkını seçtik.
Yukarıda resmi verilen kaydırağın yerden yüksekliği dört metredir. Bu kaydırağın eğimi sıfır virgül sekizdir diyor. Şimdi eğim sıfır virgül sekiz. sekiz bölü on. Dikey uzunluğumuz sekiz, yatay uzunluğumuz onmuş. Sadeleştirirsek dört bölü beş yapıyor. Şimdi bunu tarif ettiği yer kaydıran eğimi olduğu için şu kısımdaki mesafeyle bu kısım arasındaki değerin oranı dört bölü beş. Zaten dikey uzunluğumuz dört görünüyor. Burası dört ise yatay uzunluğumuz beş metre olacak. Yatay uzunluk diyerek bizim çizdiğimiz kısım beş metre ama bize sorulan yer beş metre ile kaydıran şuradaki bir eni var iki metrelik. Bu ikisinin birleşimini sorduğu için cevabımız yedi metre olacak. Aynı renkte olanların özdeş olduğu kare şeklindeki sarı, mavi ve kırmızı kartonlar yan yana aralarına boşluk kalmadan birleştirerek aşağıdaki A B C D dikdörtgeni elde edilmiştir. Bu oluşan dikdörtgenin A ile C noktası birleştirilmesiyle elde edilen doğru parçanın eğimi kaçtır? Yani şu çizginin eğimini soruyoruz. Önce buradaki şekillere bir bakalım. İçlerindeki en küçük karenin kenarına bir birim yazarsak, bir A diye bir ifade kullanırsak, e, turuncu olan kenarın karenin bir kenarının iki A olduğunu görebiliyoruz. Sarı olan karenin de kenarları iki, üç, dört, beş A yapacak. O zaman dikey uzunluğumuz bu kısmı beş A. Küçük parçalar A olarak sayıldığı için, kabul ettiğimiz için burası dokuz A yapıyor. Yatay çizgiye baktığımızda iki tane sarının kenarı, bir sarının kenarı beş A'ydı, diğer sarının kenarı da beş A'ydı. O zaman yatay çizgimiz on A yapıyor. Eğim dikey bölü yatay uzunluktu. Dikey uzunluğumuz dokuz A, yatay uzunluğumuz on A. A'ların bir kıymeti yok. dokuz bölü ondur cevabımız. B C doğru parçasının eğimi kaçtır diye söylenmiş. B C doğru parçasını görelim. C noktasından B'ye doğru bir dikey çizgi çizip buradan B'ye doğru yol aldığımızda burada bir dik üçgen oluşturuyoruz. Ee, dik üçgenin kenarlarından dikey bölü yatay eğimi verecektir dedik. Dikey uzunluğumuz on metre, karşısındaki kenardan aldığımız bilgi. Yatay uzunluğumuz A ile B arası yirmi iki santim ama bu noktası altı metre, pardon altı santimetre. Tamamı yirmi iki santimetre ise yirmi ikiden altıyı çıkartıyoruz. on altı buraya kalacak. Buranın eğimi dikey bölü yatay. on bölü on altı sadeleştirirsek beş bölü sekiz yapar.
Verilen noktaların hangi ikisinden geçen doğrunun eğimi iki bölü üçtür diyor. Şimdi burada tek tek eğimleri kendi başımıza denemek yerine, çünkü kendi başımıza denersek A B, A C, A D, B C, B D ve C D şeklinde altı tane doğru parçası bulup bunların teker teker eğimlerini hesaplamak zorunda kalacağız. Ama şıklara bakarsak e, dört seçeneğimiz olacak. O yüzden dört seçenekten, yani şıklardan gitmek daha mantıklı olacak. A şıkkında A ile B arasındaki eğim diyor. Dikey uzunluğuna bakıyoruz. üç birim, yatay uzunluğumuz iki birim. O zaman bunun eğimi üç bölü ikidir ve aradığımız cevap değildir deyip sildik. A ile C arasındaki eğim, şimdi burada iki bölü üç diyerek baktık ama sadeleşmiş hali de olabilir diye e, mesafe çok uzun, iki ve üçü getirecek midir diye merak ediyor olabilirsiniz. Tek tek birimlerini sayacağız. Sadeleşmiş hali bu çıkıyor mu diye kontrol edeceğiz. Dikey uzunluğumuz üç, altı, yedi birim. Asla sadeleşip iki bulmayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. yedi bölü sekiz, iki bölü üç değildir deyip sildik. Bu da değilmiş. B ile D arasına baktığınızda D'den B'nin hizasına iniş iki birim. Bu uzunluk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. iki bölü yedi yine aranılan cevap değil. O zaman son cevabımız B ile C olacak. Görelim. Dikey uzunluk bir, iki, üç, dört. B'nin hizasına indim. Yatay uzunluğumuz bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. dört bölü altı sadeleştirirsek iki bölü üç yapacak. Cevap Denizli. Yüksekliği iki metre olan bir duvara yerleştiren bir merdiven şekil birdeki konumdaki konumda iken eğimi sıfır virgül sekiz. sekiz bölü on. Şekil ikideki konumda iken eğimi bir yirmi beştir demiş. bir yirmi beşi hemen yüz yirmi beş bölü yüz, hatta yirmi beş ile sadeleştirirsek beş bölü dört şekline getirebiliriz. Buna göre B A uzunluğu ile B C uzunluğu arasındaki farklılık kaç metredir demiş. Şimdi birincideki eğimde dikey bölü yatayımız sekiz bölü on iken dikey mesafemiz iki, yatay mesafemiz A ile B arasındaki mesafe. Buradaki uzunluğa bakıyoruz. sekizin dörde bölünmüş hali iki. onu dörde bölüyoruz. Yarısının yarısı beşten iki buçuk metre yapacak buradaki değerimiz. A ile B arası iki buçuk metre. Şimdi B ile C arasındaki mesafeyi bulalım. Dikey uzunluğumuz iki metre, yatay uzunluğumuz B C uzunluğumuz. Şimdi burada kaç katıdır diye söylemek çok rahat gelmiyorsa beş çarpı B C uzunluğu dört ile ikinin çarpımından sekiz yapacak. O zaman iki tarafı da beşe bölüyoruz. sekizin beşe bölünmüş hali bir virgül altıdır. Bunu direkt söyleyemiyorsanız iki ile genişletip on altı bölü ondan bir virgül altı şekline getirebilirsiniz. sekizi beşe bölmeye kalkabilirsiniz. Ya da ondalık olarak sekiz bölü beş şeklinde kullanabilirsiniz. iki buçuktan bir virgül altıyı çıkartırsak sıfır virgül dokuz deyip A şıkkını buluruz. Yukarıdaki şekilde bir ucu bayrak direğine bağlanmış, diğer ucu B noktasına sabitlenmiş bir ip gösterilmiştir. Bu ipin eğimi sıfır virgül altıdır. altı bölü on. Bu ipin ucu B noktası yerine on metre gerideki A noktasına sabitlenseydi ipin eğimi sıfır virgül üç olacaktı. Bayrak direğinin boyu kaç metredir? Şimdi ilk defa çözdüğümüz bir soruda e, eğim var ama gerçek uzunluk yok. Şu halindeki durumda eğimimiz altı bölü on sa dikey uzunluğumuz altının katı, yatay uzunluğumuz onun katıdır diye bir değer yazabiliriz. Ya da bunu sadeleştirip üç bölü beş şeklinde de kullanabiliriz. E, ipin ucu B noktası yerine on metre gerideki A noktasına alınırsa, o zaman şöyle aldığımızda bu sefer eğimimiz sıfır virgül üç olacakmış. üç bölü on olacak durumdayken dikey uzunluğumuz altı K, yatay uzunluğumuz on artı on K. Şimdi buradan bunu nasıl çözeceğiz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. üç ile buradaki sayıları çarparsam otuz artı otuz K, on ile altıyı çarparsam altmış K'ya eşitmiş. otuz K'yı diğer tarafa attığımızda otuz K eşittir otuzdan K eşittir bir oldu. Bayrak direğinin boyu kaç metredir diyor. Başlangıçta altı K olarak almıştık. altı ile biri çarparsak altı metredir diyoruz. Yukarıda verilen doğrulardan hangilerinin eğimi negatiftir? Şimdi e, koordinat düzleminde doğrunun eğimi konusundayız. Gene eğim dediğimiz şey dikey bölü yatay. Ama koordinat düzleminde bir doğrunun e, ucunu yukarıya doğru uzattığımızda eğer sola doğru gidiyorsa eğim negatifti. Yine bakıyoruz, yukarıya doğru uzattığımızda sola gittiği için eğim negatif. Doğrunun ucunu yukarıya uzattığımızda sağa doğru gidiyorsa eğim pozitif. Yine sağa doğru gittiği için eğim pozitif. Ee, negatif olanları seçiyorduk. bir numaralı ve iki numaralı olanlar deyip A şıkkını seçiyoruz. Yine koordinat düzleminde bir doğrunun eğimi sorulmuş. B noktasından ve orijinden geçen O B doğrusunun eğimi nedir diye soruyor. Koordinat düzlemini çiziyoruz.
B noktasının koordinatlarını vermişler. bir, iki, üç, dört, eksi bir, eksi iki, eksi üç diyerek bunların kesiştiği noktayı belirledik. B noktası, orijin O noktası. Buradan geçen doğru parçasının doğrunun eğimini istiyoruz. Şimdi doğrunun uzantısına baktığınızda sola doğru uzadığı için önce eğimin negatif olduğunu belirtiyoruz. Sonra dikey bölü yatay uzunluğu yapacağımız bir üçgen arıyoruz. İster bu alt kanattaki kısmı bulalım, isterseniz yan taraftaki parçayı alalım, fark etmeyecek. Dikey uzunluğumuz üç birim, yatay uzunluğumuz yukarıdaki çizgiden bakıyoruz dört birim. Eksi üç bölü dörttür cevabımız. İki adet kısa sorumuz var. Y eşittir ax doğrusunun eğimi üç ise a kaçtır demiş. Şimdi eğim eğer koordinat düzlemi doğru denklemi şeklinde verildiyse y yalnız ve katsayısı bir iken x'in katsayısı eğimi gösteriyordu. Burası üç olacak. Yine aşağıdaki doğru denklemi de aynı şekilde y tek başınayken ve katsayısı bir durumundayken eğim x'in katsayısıdır. X'in katsayısı burada a olarak gösterilmiş ve eğim eksi dört ise demek ki a sayısı eksi dörttür diyeceğiz. Şimdi bu sorular bir sonraki soruyu çözmemizi kolaylaştıracak. Ee, bir doğru denkleminin eğimi ile diğer doğrunun eğimi birbirine eşittir. Eğimleri birbirine eşitse bunlar paralel doğrulardır. Bu konuyu şu anlık söylemedik ama aslında şöyle bir bilgi vermemiz lazım. İki doğru birbirine paralelse birincinin eğimi ile ikincinin birbirinin eğimi birbirlerine eşittir. Eğimleri birbirine eşitse bu doğrular aslında paralel doğrulardır. Bunu da bir hatırlatma yapalım. Şimdi belirtilen ilk doğrunun eğimini bulmak için az önce çözdüğümüz sorudaki gibi y tek başına bir yerde kalmak zorunda. Şimdi y burada pozitif olarak kalsın. Artı dört y eşitliğin sol tarafında on x'i ve eksi beşi öbür tarafa atıyorum. Eksi on x artı beş haline geldi. E, y'nin katsayısı dörttü. bir olması gerekiyor diye her tarafı dörde bölüyoruz. Bu durumda e, x'in katsayısı eksi on bölü dört eğimimizi gösterecek. Şimdi ikinci denkleme geçiyorum. Burada da y'yi yalnız bırakacağım ama bu sefer eksi iki y'yi eşitliğin öbür tarafına atacağım. Direkt pozitif olsun diye. beş a x artı sekiz iki y'ye eşitse her tarafı ikiye bölüyorum. Ve x'in katsayısını alıyorum. Eğimine eşit diyorum. beş a bölü ikiye eşit olmalı.
İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Hangisi hangisinin kaç katıdır diyerek kullanabiliriz. Ben bunu seçtim. dört kere beş a'yı çarparsak yirmi a eksi yirmiye eşitse a sayısının eksi bir olması gerekiyor diyoruz. Yine koordinat düzleminde hangi iki nok-, e, eğimi iki bölü beş olan bir doğru seçecekmişiz. Hangi iki noktadan geçen doğrunun eğimi iki bölü beştir denilmiş. Şıklardan gidelim önerisindeyim yine. A ile B'yi birleştirirsek bir, iki, üç, dört bölü dörtten eğim bir yapar. Bu aradığımız değil. Geçiyorum. A ile F arasında oluşturduk. iki bölü bir, iki, üç, dört, beş. Aradığımız buymuş. İkinci seçenekte bulduk. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. E, belirtilen doğrunun eğimi iki bölü üç olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi doğru denkleminde Y yalnız kalacak ve katsayısı bir olacak demiştik. Bu y'li terimi alıyorum. Eşitliğin öbür tarafına atıyorum. iki a x eksi beş eşittir altı y ise her tarafı altıya bölmemiz gerekiyor. Y'nin katsayısını bir yapmak için. Bu durumda iki a bölü altı eğimi gösteriyor. Demek ki burası iki bölü üçmüş. Ee, üçün iki katı altı yapıyorsa ikinin iki katı buradaki ifadenin dört olması gerekiyor. iki a'nın dört olması için a'ya iki yazmalıyız diyoruz. A ve B noktalarından geçen A B doğru parçasının eğimi kaçtır diye söylenmiş. Şimdi koordinat düzlemini çizelim. A noktası eksi üç, iki. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, bir, iki yaptık. A noktasını belirledik. B noktası üçe beş, x'in üç, y'nin beş olduğu yerdeyiz. O zaman bunları birleştiren doğrumuz, doğru parçamız böyle bir şey olacak. Bu doğru parçası sağa doğru uzadığı için eğim bir kere pozitif. Öncelikle onu belirtelim. B noktasına A noktasının hizasına kadar inip A'ya doğru rota çiziyoruz. beşten iki hizasına indik. Burada bir birim atlamış oluyorum. beş noktasından iki noktasına indiğim için üç birim dikey uzunluğumuz. Yatay uzunluğumuz da üç değerinden eksi üçün hizasına kadar olduğu için burası altı birim. Dikey üç, yatay altı, sadeleştirirsek bir bölü iki yapacak. Cevap C şıkkı diyoruz. Şekilde kısa kenarı dört santim, uzun kenarı on santimetre olan üç eş dikdörtgen verilmiştir diyor. Dikdörtgenlerin söylenen kenar uzunluklarını yazıyorum. Kısa kenar dört, uzun kenar on santim. Doğrunun eğimini bulabilmek için bu noktadan buraya kadar düz inişe bakıp sola doğru rotamızı devam ettireceğiz.
E, düz dikey inişimize baktığımızda bir tane uzun kenar görüyoruz. on. iki tane de kısa kenar gördüğümüz için dört ve dört toplamda on sekiz birim yapıyor. Yatay uzunluğumuz uzun çizgi on, kısa kenar dört, dikey uzunluk on sekiz, yatay uzunluk on dört, on sekiz bölü on dört, e, iki ile sadeleştirirsek dokuz bölü yedi yapar. Cevap Adana'dır dedik. Aşağıda bir kenarı x ekseni üzerinde olan A B C D karesi ve D köşesinin koordinatları verilmiştir. K doğrusunun eğimini bulunuz demiş. Şimdi D köşesi x'i sekiz, y'si beşmiş. Yani şu çizgi boyumuz sekiz. Bu çizgi boyumuz beş. Yani aslında karenin bir kenarı beş. Karenin bir kenarı beş ise B noktası hizasına gelirken sekizden beşi çıkartıp şuradaki mesafeyi üç buluyoruz. Bu ne işimize yarayacak? K doğrusunun eğimini bulabilmek için bizim bir üçgene ihtiyacımız var. Köşelerini tam söyleyebildiğimiz. Ya bu üçgeni bulacağım ki temas ettiği noktayı bilmiyoruz. Y eksenine temas ettiği yerden haberimiz yok. Ya da A noktasının koordinatları üzerine şöyle bir üçgen kullanacağım. Ve buranın değerlerini biliyoruz. Karenin bir kenarı dikey uzunluğumuz beş. Yatay uzunluğumuz B'nin bulunduğu noktadan eksi altının olduğu yere kadar mesafemiz. O zaman e, orijinle eksi altı arası altı birim. Orijinle B noktası arası üç birim. Yani burası toplamda dokuz yapıyor. Dikey uzunluğumuz beş, yatay uzunluğumuz dokuz, eğim beş bölü dokuz. Aşağıda dik koordinat düzlemi, e, koordinat düzlemine yedi eş dikdörtgenden oluşan şekil çizilmiştir. Şimdi buradaki yedi eş dikdörtgenin e, konumlarına baktığımızda şu parçayı incelemenizi istiyorum. Burada iki tane kısa kenar bir dikdörtgenin uzun kenarına denk geldiği için kısa kenarları K yazayım. Uzun kenara iki K yazacağımız bir ifade kullanalım. Şimdi A B doğru parçasının eğimi bir kere sola doğru uzadığından eğim negatif diyorum. Bütün şıklar zaten negatif. Bunu geçiyorum. E, dikey uzunluğu inceleyelim. Bir tane dikdörtgenin uzun kenarı, bir tane dikdörtgenin kısa kenarı var. Kısa kenarı K demiştim. Uzun kenarı iki K yaptım. Yani dikey uzunluğumuz üç K oldu. Yatay uzunluğumuza bakıyoruz. Bir kısa kenar, bir uzun kenar, iki kısa kenara denk geliyor. Bir de kısa kenar. Toplamda dört K yaptı. O zaman dikey uzunluk üç K, yatay uzunluk dört K. Sola doğru uzadığı için de eğim negatif. K'lerin bir önemi yok. üç bölü dört, eksi üç bölü dört B şıkkı.
Yukarıda verilen şekilde A B C D birer karedir. A karesinin alanı dokuz. Bir karenin alanı dokuz ise kenarlar üç olacak. Bunları yazdım. B karesinin alanı yirmi beş. Bir kenarı kök yirmi beşten beştir diye de söyleyebiliriz. C karesinin alanı yüz yirmi birdir. Hemen kenarlarını on bir diyerek numaralandırdık. A ve C karelerinin iki köşesini birleştiren M N doğru parçasının eğimi kaçtır? Şimdi eğimini istediği yerin köşelerinden bir dik üçgen oluşturuyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru M'nin hizasına kadar indiğimizde şöyle bir çizgi çıkacak. M'nin noktasının yerden yüksekliği üç birimdi. C'nin toplam kenar uzunluğu on birdi. on birden üçü çıkartırsak buradaki mesafemiz sekiz. Dikey uzunluğumuz sekiz. Yatay uzunluğumuz da A ile B'nin birer kenar uzunluklarının toplamı kadar. üç ve beşi topladık sekiz. O zaman sekiz bölü sekizden sadeleştirsek eğimi bir buluruz. Koordinat düzleminde verilen D doğrusunun eğimi yüzde altmış olduğuna göre eksenler ile doğru arasında kalan üçgensel bölgenin alanı nedir diye sormuş. Eğim yüzde altmışı yazıyorum. onla sadeleştirirsek onda altı. Dikey uzunluğumuz on sekiz olarak gözükürken yatay uzunluğumuz nedir diyerek bakacağız. üç katı alınmış. Onun da üç katından yatay uzunluğumuz otuz. O zaman buradaki üçgensel bölgenin alanı için taban çarpı yükseklik bölü iki yapacağım. on sekizi iki ile sadeleştirin. dokuz bulduk. dokuz çarpı otuzdan iki yüz yetmiş yapar bu şeklin alanı. Aşağıda bir otoparkın girişinde bulunan bariyerler verilmiştir. Şekil birde zemine paralel olarak on metre uzunluğuna sahip birbirine teğet olan iki çubuk bariyer veriliyor. Şekil ikide ise aynı bariyerler açılarak altı metre yüksekliğe kaldırıldığında uçlar arası mesafe dört metre oluyor. Şimdi bariyerlerin kaldırılmadan önceki görüntüsüne bir bakalım. Şu çizgi boyunuz aslında birinci şekilden gördüğümüze göre yirmi metre olmak zorunda. Bariyerler altı metre yüksekliğe kaldırılmış diyor. Buradaki mesafeniz altı metre. Diğer bariyer de öyle. Bu iki bariyerin arasındaki dört metrelik boşluk şurada görünüyor. Şimdi toplamda yirmi metre olacaksa, dört metresi aralarındaki boşluğu gösteriyorsa yirmiden dördü çıkartıyoruz. Bulduğumuz on altıyı iki bariyerin iki tarafına da dağıtıyoruz. on altıyı ikiye böldüğümüzde sekiz bu tarafta, sekiz sağ tarafta kalmış olacak. Bariyerlerden bir tanesinin eğimi sorulmuş. Dikey bölü yatay yapacağız. Dikey altı, yatay sekiz. Bunları sadeleştirirsek üç bölü dört.
Yukarıdaki derken yandaki kareli zeminde verilen A noktasından yola çıkan bir harekette eğimi bir olan yolu izleyerek ikinci duraktaki noktalardan birine ulaştıktan sonra duralım burada. Eğimi bir olan bir yol. Dikey uzunluğunuz bir, yatay uzunluğunuz bir demektir. Ee, A noktasından bire birlik mantığı koruyarak nereye gideriz diyerek bakıyorum. D noktasına gideceğiz. Ya da e, bir bölü bir eğimini madem ikinci durağa kadar gideceğiz. Yani dikey uzunluğumuz illa üç olacaksa biz yatayda da üç katı kadar, yani üç birim sağa gitmek zorundayız. bir, iki, üç sağa git, üç yukarı git, D noktasına gel şeklinde ilk hareketimizi buluyoruz. Buradayız. Bu noktadan eğimi iki olan yolu izleyerek üçüncü duraktaki noktalardan birine ulaşıyor. Şimdi eğimin iki olması iki bölü bir şeklinde gösterilecek. Biz bunu iki dikey bir yatay, yani bir sağ iki yukarı deyip buraya, bir sağ iki yukarı deyip H noktasına geleceğini ifade edebiliriz. Bir renk değiştirelim. Değiştiremedik. Şöyle bir çizgi olarak gösterebiliriz. Ya da madem dikeyde dört birimlik bir yükseltiye sahip olacağız, yatayda iki katı kadar iki birim sağa gidecekmişiz şeklinde karar verip ikiye dört şeklinde de hareket edebilirdik. H noktasındayız. Ardışık iki durak arasında izlediği yollar doğrusal olduğuna göre bu hareketli üçüncü durakta bulunduğu noktadan eğimi üç olan yolu izleyecek. Eğimin üç olması üç bölü bir, yani bir yatay, üç dikey rota gideceğiz. Şimdi bunu saya saya yolumuzu bulalım. bir yatay, bir, iki, üç dikey. bir yatay, bir, iki, üç dikey deyip K noktasından çıkış yapabiliriz. Ya da dikeyde altı birim, dikey hizasını altı yazdık. iki katı kadar olacak. birin iki katı iki sağ altı yukarı çıkacaksınız deyip K noktasından hareketi K noktasına ulaşırız diye bitiriyoruz. Şimdi bu L G S'de çıkmış sorulardan biriydi. Ee, bunun gibi L G S'de çıkmış olan bütün soruları çözeceğimiz ayrı bir video çekeceğim için diğer sorularını bu şekilde devam etmeyelim. Ee, burada bırakıyorum. Ee, ve öğrencilerimin çok istediği bir cümleyi söylüyorum. Beğenin, takip edin, yorum yapın ve paylaşın çocuklar. İyi çalışmalar.